Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sunar.
Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin efendim. Ramazan bir anda hızlı aktı. Ali abi topu aldı.
At kafaya at.
Ver bakalım Ali abiye. Ali abi ne yaptın böyle?
Evet, herkese afiyet olsun diyorum ben de.
Şimdi bu gençler bu sıcakta top oynuyorlardı.
Evet.
Geleceğinizi duyunca geldiler buraya hemen.
Öyle mi?
Bize geldiler sağ olsunlar.
Bu gençler biliyorlar. Her şey artık bizim program iyicene gençler üzerinde özleştik.
Harika etki yapıyor.
Herkese afiyet olsun diyorum tekrar.
Afiyet olsun diyelim.
Hersek şubesi burası Süleyman'cığım. Bosna Hersek, Çelik Kayalar'ın. Buyurun birlikte gezelim şubeyi.
Evet, gezmeye başlayacağım. Nasıl gülüyor ama kıkır kıkır.
Her akşam izliyor.
Hele izliyor sağ olsun.
Ana, ana. Evet.
Adı ne annesi?
Mahmut. Söyler aslında.
Adın ne? Mahmut.
Recep nerede?
Mahmut diyor abi. Evet, Recep Bey de bir hediye.
Bir fotoğraf atsın burada.
Bugün hediye bol abi.
Al
Teşekkür ederim.
Evet.
bakayım sana. Hadi.
Mahmut'a hediyeyi verdik.
Hadi bakalım. Mahmut hadi.
Peki içeri gireceğiz, devam edeceğiz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Şöyle bir sepeti yorumlayabilir miyiz?
Sen nasılsın? Sağ olun. Valla.
Yorumlayalım. Ali Bey yorumlar. Abi gofretten başlayalım.
Abi gofret iftardan sonra sahur arası çayın yanında yiyecek. Doğru mu başkan?
Evet abi.
Bak pideyi almış.
Abi pide de bayağı kızarmış, güzel pişmiş ha.
Aşağıda saç böreği yiyecek yalnız yakında zamanda sana söyleyeyim.
Abi çok güzel kızarmış pide.
Bak bak bak.
Oo.
Ispana, demir vitamin ıspanağı almış. Saç böreği mi var?
İnşallah.
Öyle mi? Öyle söyle.
Evet abi inşallah.
Nerede? Bahçede ocak bakacağım.
Annen günü öyle. Eyvallah.
Bak gördün mü? Saç böreğini yapacak.
Saç böreği de yapacağız. Hızlanmamız lazım. Hediye bol. Abi ne geldi bu ne? Recep Bey.
Ali abi.
Abi bu ne?
Abi pasta villa makarnaya teşekkür ediyoruz.
Aa. Abi şöyle gidelim.
Evet buradan şöyle gidelim. Hadi bu taraftayız.
Abi sağ olun. Merhabalar abla.
Heh.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Paşamla nereye gidiyorsunuz?
Alışveriş yapacağız inşallah.
Canlı yanaşma gerek yok.
Liste mi var?
Evet, aynı.
Nerelisiniz?
Konya Ereğli.
Ereğli'ye bir hediye alalım.
Sen onu ver.
Ereğli'ye. Evet. İyi ama dikkat edin, bir geri şöyle dönerseniz herhalde bu izdihamda en az hasarla atlatabiliriz.
Tamam. Video fotoğrafı çeker burası. Tamam.
Ali abi. Abi tanıyoruz canım. Nasılsınız abi, iyisiniz?
Kim abi? Kim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kim abi? Süleyman?
Tanıyoruz yani.
Öyle mi?
İsim?
Ayakkabı sektöründe beraberiz Süleyman Bey'le.
Öyle mi? He.
Ayakkabı.
Evet.
Eyvallah. Bir selam yollayın.
Bir hediye ver abi.
Nereliyiz?
Karamanlıyım.
Karaman.
Tüm İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun diliyorum.
Peki. Evet. Recep.
Rabbim hayırlarıyla bayrama erişmeyi nasip etsin inşallah.
Ha. Ver.
İnşallah sağ salim artık bayram mesajları alacağız.
Pasta villaya çekelim.
Hediye ne veriyoruz?
Kapat da girer.
Abi pasta villa geldi.
Pasta villaya teşekkür ederim Süleyman şöyle bir.
Abi çok güzel. Evet.
Pasta villaya.
Hemen hızlı bir şekilde.
Çok teşekkür
Evet.
İyi Ramazanlar.
ediyorum. İyi
İyi
Hadi sağ ol.
Ramazanlar.
Ramazanlar. Evet, orada bir sepet var Ali abi, gir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı ne yapıyorsun ya?
İyiyim vallahi, sağ ol.
Yıkıldı.
Eyvallah.
Vallahi.
Dükkan yıkıldı dayı vallahi. Dayı nerelisin?
<laughs> Sarayönü.
Sarayın neresinde?
Şimdi merkez.
Merkezinde. Sarayın neyi meşhur? Süleyman.
Her şeysi meşhur.
Hepsi meşhur.
Evet. Abi bu sepette yumurta şey var, mantar var, mantar sote yapacak abi.
Öyle mi?
Ver abi.
Mantar. Ver ver.
Bunun üzerinde mantar gider mi? Çağlak'tan geliyor. Abi sponsor Çağlak.
Çağlak'tan sana kaşar hediye veriyorum. Mantar almışsın ya.
Ama ha?
Bunu rendele güzelce.
Tamam.
Tereyağının üzerine mantara göm baba.
Abi
Tamam.
Afiyet olsun.
mantar çok topladın mı tarlada?
Hadi bakalım.
<laughs> Topladık.
Helal olsun, bu iyisini bilir abi.
Hadi.
Evet hemen devam. Abim var burada. Ali abi, abilerim, ablalarım.
Ali abi şikayete geldim. Seni sana şikayet edeceğim.
Buyur abi ne demek?
Abo.
Bizim oraya niye açmıyorsun dükkan? Seyirde seyirde buraya geliyoruz ha.
Nerede yer?
Kosova'ya.
Kosova'ya.
O soğan neresiydi?
Şura aşağısı.
Aşağısı.
Ha tamam inşallah.
Selçuklu bizi kovaladı da sen bari kovalama.
Abi
Oraya bir dükkan
İnşallah inşallah.
çok talep var.
aç da.
Eyvallah. Ver abi.
İnşallah.
Abi şube isteniyor.
Abi tanıyalım sen ne kimse adını.
Sarıyönlüyüm abi. Tahir İlhan.
Hayır lan.
Çeşmeli
Tahir abi.
Tamam.
Zebirliyiz aslen.
Şuradan hısım akraba bir sürü selam gönder şuradan bir.
Arkadaş Ali Bey'den Allah razı olsun.
Bacanağını unutma. Bacanak var mı sende?
Bacanak var.
Ha onu unutma bak.
Bacanağa da selam olsun.
Abi.
Anama da selam olsun. Hadi hayır.
Her yere.
Ay.
Abi kimden geliyor? Yüksel Ergül'den geliyor hediye.
Ver vallahi kaptın hediye yine ha.
Güzel bir mont.
Allah mı?
Kış günü vallahi ooo.
Oo.
Şansa çıktı vallahi.
Evet Yüksel Ergül kapşonlu. Ablamız burada. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar. Elhamdülillah iyiyiz. Sizleri sormalı.
Hamdolsun. Kimle geldik?
Çocuklarımla geldim.
Kaç çocuk var?
İki tane.
Ali abi çocukların tatlılığına bak ya. Yiyeceğiz biz bunları ya.
Adın ne senin?
Vallahi.
Hediye istiyoruz biz ama.
Rıfat Kuyugukçu.
Aa, bak hediye istiyorlar Ali abi çocuklar.
Rıfat tamam. Ver bakalım. Ne var hediye?
Kızımızın adı ne?
Melek Ravza.
Senin adın?
Rıfat Kuyugukçu.
Oyuncak ver.
Rıfat ve Melek.
Al sana Rıfat çikolata.
Oo. Çikolata, oyuncaklar, bir kız bir erkek. Evet.
Al bakalım sana. Tamam.
Araba vereceksin. Evet.
Araba yok şu anda burada.
Ilgın'ın Arkıtan.
Argıtanlıyım de ha. Ilgın.
Arkıtanlıyım.
Akşama yemekte ne var?
Hiçbir şey yok hocam. Yapacağım varınca.
Ha bana ne yapacaksın?
Allah ne verdiyse düşünemedim daha.
Öyle mi? Düşünemedin. İyi bakalım. Ver bir hediye Argıtan'dan ne verdin? Mont mu verdin? Evet. Hadi bakalım sana yükselen günden bir tane mont.
Abla merhaba. Siz nerelisiniz?
Merhaba. Ben de Kadnan.
Kadın hanı. Eyvallah.
İyi su böreği yapan mı?
Hediye ver. Kadın hanına gidiyor.
Efendim?
Yapan mı su böreği?
Evet.
Ali abi.
Var mı diyeceğim buradan KONTV'den?
Selamlar.
Kaynanana selam söyle.
Kayınvalidem yok.
Ne gitti?
Öldü.
Allah rahmet.
Öldüm abi.
Tüm ölmüşlerinize bir Fatiha diyelim.
Hadi bakalım. Ya vallahi. Ya
Abla merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
herkes beni öldürmüşsün ha.
Ali abi ablayı tanıyoruz.
Ben de Sarayönlüyüm.
Dur tamam. Nere?
İsmim Ülfer. Sarayönlüyüm.
Sarayönü.
Evet.
Kimle geldik buraya?
Eşimle geldik. Beraberiz.
Alışveriş o mu yapıyor?
Evet, beraber yapıyoruz.
Siz beraber alışveriş yapıyorsunuz.
Evet. <laughs> Evet.
Aa, iki kardeş. Kaldırsın kardeşler. Kardeşler burada abla. Sizin isim ne abla?
Evet.
Semra.
Tamam.
Semra Hanım.
Ver.
Sarayönü'nde Ali abi buyurun.
Ver çikolata ver abi. Süleyman abi. Evet.
Çelik Kayalar birinci Ali abi çok sağ olun gerçekten yani çok sağ olun.
Öyle mi? Sağ ol abla, Allah razı olsun. Tamam.
Hayırlı Ramazanlar.
Abla verdik buraya hediye. Tamam tamam.
Bu çocuk niye kıpkırmızı?
Dayımız beraber misiniz beraber?
Beraberler.
Tamam tamam.
Şu çocuk kırmızı olmuş baksana.
Sen ne yaptın? Boyadın mı? Okula mı gittin bugün?
Kaldır kucağına Ali abi.
O kaç kaldı kocaman Süleyman.
Abi çok mu büyük ya? Senin adın ne kızım?
Evet çok büyük.
Ne istiyorsun Ali abiden hediye?
Zeynep.
Çikolata ver. Ver.
Ben Kadriye, ev hanımıyım.
Ne isim ne?
Kadriye.
Kadriye abla nerelisin?
Konyalıyım.
Konya'nın neresinde?
Merkez.
Merkez. Yok mu köy kenti?
Babam Sakyatanlıymış.
Ha, Sakyatanlıyım diyor ya.
Evet. Aynen.
Ya köy kenti. Ver hediye ver bakalım.
Ali abi ne veriyoruz?
Var mı söylemek isteyen Ramazan'la ilgili bir şey var mı?
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ali abi.
Buradan selam söyle herkese.
Herkese selamlar.
Kayınvalide, kayınpeder var mı? Sağ mı hepsi?
Aynen. Kayınpederim vefat etti. Kayınvalidem sağ.
Kaynanaya selam söyle o zaman. Hadi.
Kayınvalideme selamlar.
Sana Pasta Villa'dan makarna veriyorum.
Teşekkür.
Ablacığım verin. Merhaba Talha hadi.
Araba.
Merhaba. Hadi bakayım.
Oo Ali abi rekor kırdın halter.
<laughs> Hadi bakalım merhaba hadi.
Sakız da nasıl çiğniyor görüyor musun?
Artist ya.
Artist ya.
<laughs> Evet.
Adı ne paşamın? Adın ne?
Talha.
Al bakayım.
Talha.
Adın ne senin?
İşte bak.
Aybüke.
Aybüke bakalım oraya. Aybüke okuyor musun?
Çocuklar bir açılalım.
Hangi okuldasın?
Dikiltaş sahip atar.
Dikiltaş Saybata.
Aybüke'ye bir hediye.
Aybüke'ye bir hediye alalım bir tane.
Aybüke'ye çikolata harikasın.
Al bakalım Aybüke sana.
Ali abi şu kızımızla konuşalım.
Sen iki F.
Şu kızımızla.
Tamam. Adın ne?
Adın ne?
Buğlem.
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 Buğlem'e bir hediye ver. Ha ver. Ha eline.
Buğlem'e çikolata geldi.
Tamam. Hadi bakalım.
Hayırlı Ramazanlar. Bir büyükler, çocuklar büyüklere devam edelim. Annem burada.
Sen şöyle çek.
Ali abi annem burada.
Tamam. Anne nasılsın?
Elhamdülillah iyiyim.
Nerelisin anne?
Nerelisin?
Memleket neresi?
Ha, benim memleketim Akşehir'im işte.
Akşehir.
Sen burada mı doğdun? Konya'da.
Evet anneme bir hediye ver Ali Bey.
İyi bakalım.
Recep Bey bir hediye alalım anneme.
Oruçların nasıl?
İyi gidiyor bak.
İyi mi?
İyi.
İyi iyi.
Hayırlı Ramazanlar.
Ha dedeme selam söyle.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Abim orada Ali abi buyurun. Şöyle geç anne.
Merhaba abi.
Merhabalar, sizi tanıyalım.
İsmim Mehmet Arıktanlı.
Şöyle geç anne. Ama orada kamera var. Dur.
Argıtanlısın.
Ha, şuradan
Evet.
Öyle abi ne işin var?
daha rahat gidin arkadan.
Devlet Demiryolları'nda çalışıyorum.
Demiryollar şu an hızlı tren öyle mi?
Evet.
Demiryolları.
Evet abi.
Demiryollar çalışıyor bir daha.
Abi demir yolcuları çok severim.
Var mı söylemek istediğin buradan?
Herkesin şimdiden bayramını kutluyorum.
İyi hadi bakalım.
Çağlak'tan hediye geliyor.
Çaylak'tan tereyağı hediyesi veriyoruz.
Demir yolcu
Teşekkür ederim.
Evet.
tanıdıklarım var. Selam yollayayım.
Tabii.
Ankara Elmadağ Yeşildere'de tüm demir yolculara selam. Yeğenime, Elif'ime öpüyorum onu.
Bütün
Sen de selam söyle.
Yiğit.
demiryolcular meslektaşlarıma selam söylüyorum.
Eyvallah.
Akrabalar söyle sen ısım akraba bacanak.
Anneme, babama, tüm eş dosta selamlar.
Ha babaya ha söyle. Hadi bakalım.
Bu kimin forması Ali abi bu?
Ve
Kaynanana da söyle bak. Kaynananı unutma bak.
<laughs> ona da selamlar.
Ronaldo
Abi Ronaldo'nun giydiği Arap takımı.
Ronaldo. Arap takımı.
El Hilal miydi?
El Hilal.
Elmas.
Evet.
El Nasır mıydı?
Buradayız.
Tamam.
Tamam çocuklar tanıyalım.
Annem burada var. Çocuklar var.
Tamam. Siz gelin şöyle.
Çocuklara ben merhaba diyorum.
Tamam.
Merhaba paşam.
Merhaba.
Merhaba diyelim.
Sen hangi mevkide oynuyorsun?
Sol kanatta oynuyorum.
O aldık mı onu biz?
Sol kanatmış bak.
Aldık değil mi?
Konyaspor'a transfer et Ali abi. Sol kanat.
Öyle mi? Tamam tamam.
Hangi okuldasınız?
Necip Fazıl Kısakürek.
Kimler Necip Fazıl'da?
Getir git.
Oo. Ver çocuklara. Evet.
Olsan ondan
Konuştun mu?
Konuş bakalım sen konuşacaksın.
Adın ne?
Olsa.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Bak polis olacak.
Polis. Al.
Ne yapıyor polisler?
Oğuzhan. Adam vuruyor.
Polisler ne yapıyor?
Adam vuruyor.
Suçluları cezalandırıyor.
Adam vuruyor.
Evet. Annemizle tanışalım.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Ben kadındanıyım.
Nasılsınız? Kadın hanım.
Oğuzhan.
Sağ ol, kadınanıyım.
Yarın bak tamam televizyonda.
Burada mı oturursunuz?
Hadi annesi demesi burada mısın?
Konya'da kalıyorum.
Ha? Tamam bir de Oğuzhan bir çikolata versene bir çikolata ver.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Ramazan çok güzel gidiyor.
Abla.
Ne güzel.
Allah'a çok.
Evet anneme bir hediye alıyoruz.
Tamam.
Ben hediye istemiyorum. Hediye şurada sokulmadım ben.
Belçika'da çocuklarıma, oğluma, kızıma çok çok öpücüklerimi gönderiyorum.
Belçika'ya selam. Belçika'ya. Kim var orada?
Belçika'da kaç yıldır çocuk
Oğlum var, dört kızım var, torunlarım var.
Tamam. Torunlar, nenemi izleyin bak.
Hepsi oradalar.
Buradan az kamerayı yaklaştır.
özlemiş, hasret. Biz kavuşturduk işte.
Evet, biz kamerayı yaklaştır. Evet.
Çocuklarına kavuşturduk.
El salla bir de. Heh. Yarın bizi izleyin.
Yarın.
Selam söyleyin. Yarın izlesinler.
Hadi bakalım.
İftar vakti.
Tamam.
Evet.
Bu da hediye teyze sana, tamam mı? Hadi.
Abi nerede?
Sümeyye Kılıç.
Evet.
Sümeyye sen lise mi son?
Mezunum.
Mezunsun.
Evet.
Üniversiteyi ne yaptın?
Daha girmedim yani hazırlanıyorum sınava.
Hazırlanıyorum. Ama
İnşallah.
Evet.
iyi hazırlan bak ha. İyi puan alması lazım
Evet, şu an iyi
Ne
bak.
hazırlanıyorum aynen.
planlıyorsun kızım?
Şu an eczacılık planlıyorum.
İyi, güzel.
Evet.
Çok hoş.
Eczacı güzel, güzel iş, güzel iş.
İnşallah olursun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hedefinde o var. Ali Bey.
Evet, gel bakalım. Fölex'ten sana hediye veriyoruz.
Çok çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Sağ olun, görüşürüz.
Hayırlı iftarlar, iyi Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı.
Tamam, gel.
Evet, ailemiz var. Konuşmadık değil mi ailemizle?
Evet, merhaba.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Tanışalım.
Şerife ismim.
Biraz Konyalı mısınız?
Evet, Konyalıyım.
Değil mi? Ev hanımısınız.
Evet.
Çalışmıyorsunuz.
Çalışmıyorum aynen.
Ramazan nasıl geçiyor?
İyi geçiyor. Her gün izliyorum sizi.
Bugün yemekte ne var? İftarda ne var?
Tavuk.
Tavuk. Tavuk sote mi? Fırında tavuk.
Tavuk. Fırında tavuk.
Fırında kızarttım böyle nar gibi.
Yok, tavuk patates.
Aa.
Aa, abi aynı anda aynı tepki.
Vallahi var ya bak erişte. Bugün sahurda benden yiyin.
Tamam.
Erişte yufka.
Çekti değil mi?
Teşekkür ederim.
Patatesleri sar güzelce ne? Afiyet olsun.
Dedeme, anneanneme ve öğretmenime çok selam söylüyorum.
Duydunuz değil mi? Dedesi.
Ve herkese selam söylüyorum.
Herkese selam söylüyorum.
Dede ne tarafta, yakın mı?
Tamam.
Doğanhisar'da.
Ona selam söyleyelim.
Evet.
Ulaştı, izliyor bizi, tamam. Şimdi şarküteriye gidelim dedik. Abi burada. Abi merhaba.
Merhabalar.
Abi ne iş yapıyor?
Ben emekliyim kardeşim.
Emeklisin.
Emekliyim.
Nereden emekli oldun?
Üniversitede.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Şükür elhamdülillah.
Allah hayırlı.
Şeker hastasıyız. Yine de yerine getiriyoruz inşallah.
Aman dikkat et. Hediyemizi alalım abimize.
Sağ olun.
Nereye memleket?
Aslen Nevşehir'im.
Nevşehir.
Nevşehir.
Şaraptan kaşar evet gel.
Çağlak'tan geldi. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Bunu kastan okutmayın, tamam mı?
Merhaba. Nasılsın kızım?
Merve Sürer. İyiyim abi, siz nasılsınız?
Hemen tanıt bize kendini.
Merve Sürer, Bozkır Akiseliyim.
Akhisar.
Akhiseli.
Aa, Akhisar abi, evet.
Oo. Hemşerim. Ver Akhiseli hemşerime kaşar peyniri.
Severiz Akhisar'ları. İyi Ramazanlar.
Size de iyi
Al bakalım.
Kaçıncı sınıfsın?
Ramazanlar. Ben 9'um.
Sana.
9'sun.
Hadi bakalım.
Başarılar dilerim. Ne hedefliyoruz?
Ne anısı, okul öncesi öğretmenliği.
Çok güzel. Bak ne öğretmen, polis.
Çok güzel. Harika.
Çok teşekkür ederiz. Arkada bir kızımız var büyüğü. Şöyle alalım gel.
Konuş.
Adım Abdullah Karaaslan, Karabağlıyım.
Karabağ.
Karabağlısın. Aferin. Onun
Cihanbeyli Karabağ.
Evet abi.
çikolatasını verdim ben. He.
Cihanbeyli'nin de selam yolla. İyi Ramazanlar de.
Cihan Bey'le iyi Ramazanlar.
He öyle yapalım.
Merhabalar. Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol.
Nereliyiz?
Iraklıyım.
Irak. Irak'tan.
Irak mı İran mı?
Irak. Irak. Ramazan güzel.
Evet.
Eyvallah.
Oruç güzel. Ramazan.
Iraklı ablamıza hediye alacağız.
Hediye ver.
Hediye. Sağ olun.
Evet, Pasta Villa'dan Ali abi.
Size pasta 1 liradan makarna veriyoruz. Buyurun. Tamam mı?
İyi Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
Merhaba.
Ama da konuştuk mu daha önce?
Merhaba, ben Rabia Gül.
Nasılsınız? Rabia Hanım konuşmadık değil mi sizinle?
Yok, daha önce.
İsim Rabia.
Evet, Doğanhisar Yazıcı.
Nereliyiz? Tahmin ettim ya, böyle bir Doğanhisar sanki. Kimlerle alışverişteyiz? Kim var? İkiniz mi varsınız?
<laughs>
Ablama ne hediyesi vereceğiz?
Geldi ablama çikolatayı verdim.
İyi Ramazanlar paşam.
Hayırlı Ramazanlar. Ben Kadın Annan Salih Akkaya.
Sağ olun efendim. Kadınımız Salih Akkaya.
Evet.
Kadın neymiş şu Salih abi?
Tahinli pidesi.
Başka?
Etli ekmeği.
Başka olmaz.
Bu ikisi.
Su böreği?
Su böreği tabii canım.
Ha?
Elde yapım.
Olmaz.
Elde yapım.
Birinci sıra su böreği.
Şimdi tahinli genel olduğu için.
Tahinli bir de tabii. Kadın da Salih abi hediye ver bakalım bir.
Tahinli olarak.
Buradan söylemek istediğin var mı?
Arkada Recep Bey.
Selam söylemek istediğin kadınla.
Arkadan geliyor Ali Bey.
Ramazan ayının bütün ümmet Muhammed'e hayırlar getirmesini, rahmeti, mağfireti ve bereketi bol olmasını diliyorum. İlk önce sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum.
Kısım akrabaya selam söyle.
Bütün herkese, tanıyan herkese selamlar.
Aleykümselam. Sana biz de böyle bir barilla hediye veriyoruz baba. Hayırlı Ramazanlar diyoruz. Hoca pehlivan mısın lan sen?
Amca gel.
Yok canım.
Konuşalım.
Güreşelim seninle bir gel. Ha?
Pehlivan, pehlivan.
Pehlivan ver bakın, pehlivan biraz zayıf kalmış ya. Şunu al da biraz daha böyle enerjik ol pehlivan.
Ali abi bak amcam seni bekliyor.
Dedem hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar.
Maşallah, maşallah. Sağ ol dedeciğim. Sağ ol, iyisin değil mi?
Şükür Allah'a bir şu iyi.
Dede kaç yaşındasın?
Ben 1948'liyim.
Kaç oluyor yani?
48, 70, 77.
Kaç yaşındasın?
70.
Ha ya.
70, yok o 76. 78, 76 yaşında.
Nerelisin peki?
Akçeliyim ben.
Akşehir. Man, çakır gözleri gördün mü?
Dur bir dakika. Dur.
Çakır gözler. Neler yaşadı?
Tabii 76 yaşında daha ama biraz dayım çok çalışmış.
Ne iş yapıyorsun?
Emekliyim ben. Niye şey?
Yurt dışına falan gittin mi?
Yok gitmedim, emekliyim.
Ne iş? Ya, nereden demek? Çiftçi misin?
Tarla tapan çiftçilik.
Yok yok, sigortadan emekliyim.
Sigortadan. İyi.
Hediyemizi yapalım.
Yüksel Ergül'den bir mont geldi.
Dayı sana var ya bir mont veriyor.
Hediye.
Bak sarı böyle seni
O sarı sarı da dikkat çeker ha.
Teşekkür ederim.
gençleştirecek böyle. Hadi bakalım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yenge sağ mı?
Yok, 80 oldu.
Melek.
Melek. Melek bak buraya bak. Melek hadi bakalım saçlarını kaldır böyle şuraya kaç. Ha söyle Melek. Ne söyleyecek?
Anneme, Allah, dedeme, anneanneme selamım var.
Dedesine, anneannesine, annesine, babasına selamı var. Değil mi?
Evet.
El salla bir de kameraya.
Ha, şimdi mutlu oldu bak çocuğumuz.
Ha mutlu olur. Hediyesi de alalım. Bir tane bebek.
Hediye var mıydı? Hemen gençleri tanıyacağım. İsim?
Mahmut Kızılcık abi.
Hangi okuldasın Mahmut?
Hekimoğlu Anadolu Lisesi abi.
Hedef ne?
Hedef avukat abi.
İnşallah olursun paşam sen.
Avukat.
Aynı okuldayız abi. Benim sınıf arkadaşım. Buraya sizi görmeye geldik.
Merhaba abi.
Harikasınız.
Benim de hedefim futbolcu olmak. Eskiden bir futbol kulübünde oynuyordum. Şimdi bıraktım.
Öyle mi? Ben eski futbolcuyum ben.
Öyle.
Hayırlısı neyse iyi olur inşallah.
Ben eski futbolcuyum ben.
İnşallah.
Eyvallah.
Tanıyalım.
Merhaba.
Oh, gel.
Merhaba.
Gel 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 gel.
Git annem git paşa.
Hoppa.
Adı ne? Adı?
Bak bak.
Hasan Göktuğ.
Hasan.
Hasan bak.
Hasan Göktuğ'ymuş. Bak nasıl.
Dur Hasan, dur Hasan.
Kaç aylık?
Ha, Hasan.
15 aylık.
Bak Hasan, Hasan.
15 ay. Ay çok tatlı maşallah.
Hasan bak. <laughs> Hasan al sana şöyle çek bir daha çek.
Hasan'a. Evet.
Hasan ha.
Bu arada sosyal medya hesaplarımızı takip edin.
Hasan bak.
Süleyman Nerede, Ali Kaya, Çelik Kayalar.
Evet evet.
Mutlaka değerlendirelim.
Al bakalım Hasan ablası.
Evet.
Hediye verdin ablama.
Abla şu hediye sizin için.
Abla. Yüksel Ergün'e teşekkür ediyoruz.
Yüksel Ergül'den siz. Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Annem nasılsınız?
<laughs> İyiyiz Allah'a şükür.
Siz nerelisiniz?
Ben Ankaralıyım.
Ankara.
Evet.
Burada nasıl oldu?
Eşimden dolayı, eşim burada çalışıyor. Ondan dolayı buraya geçtik de.
Ne güzel. Bir selam yollayın, bir Ramazan'ı kutlayın Ankara'nın.
Ha. Ankara'daki bütün akrabalarıma selamlar.
Herkese söyle.
Ne güzel.
Isım akrabaya, kaynaya,
<laughs> Evet, herkese
İzliyor musunuz bizi?
kaynataya,
izliyoruz tabii.
Harikasınız.
Takip de ediyoruz yani.
eltiye.
Çok sağ olun.
Al abla savurdan erişte yap şöyle bir.
Erişte de iyi olur.
Bir de hoşaf yap yanına. Enişteye bir, tamam mı?
Hoşafsız olmaz. Ankaralıysa hoşaf olacak zaten yani.
Enişteye hoşafla bir erişte yapsın akşam bir.
Harika. Annem var burada.
Ben Akşehirliyim.
Bak sizi konuşmadık.
Akşehir.
Evet, geçen sene de gelmiştiniz. Geçen sene de
Ne güzel.
Vallahi var ya.
çıkmıştı.
Hiç yabancı gelme teyze vallahi.
Evet, aynen aynen.
Abi hatırlıyorum.
Doğanhisar.
Doğanhisar. Doğanhisar'a bir hediye. Abi beyaz beyaz montlar var.
Ver. Abi aç bakayım onu abla.
Abi bembeyaz.
Bak bunu geline ver. Gelin var mı gelin evde?
Kendi de giyer ya, ne güzel kız.
Kızına ver ha.
Aa.
Oo.
Dilanur'a.
Burada mı çalışıyor?
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi bakalım.
Evet.
Seni tanıyalım ablam.
İsmim Nisanur.
Nisanur. Okula gidiyor musun?
Evet.
Lise mi üniversite mi?
Lise.
Son.
Yok, 11.
11 kaç oluyor lisede? 3 mü 4 mü?
2 gibi bir şey oluyor herhalde.
2 gibi bir şey öyle mi? Burada söylemek istediği bir şey var mı?
Arkadaşlarıma selam yolluyorum.
Herkese selam söylüyor Nisanur, Nisanur değil mi?
Hı hı.
Konyasporlusun değil mi Nisa?
Evet.
Maçlara geliyorsun.
Geliyor mu maçlara?
Sana eşofman verdi özel.
Yeşil eşofman sana.
Yeşil beyaz eşofman var.
Evet. Oo. Hadi bakalım.
Abi çok güzel.
Spor, spora devam.
Adım Yunus Emre Pınar, güreşçiyim. Beyşehir'den selamlar.
Pehlivan mısın?
Evet abi.
Oo. Fiyatlara geçiyoruz.
Hadi fiyatlar.
Evet.
Evet Ali abi, şimdi Hersek Şubesi'nin alt katı var. Burada ne var?
Abicim burada giyim dünyası var. Gördüğünüz gibi bakın.
O bayağı da geniş.
Yüksel Ergün giyim dünyası full çeşit. Burada yazlık, kışlık çok geniş bir mağaza var. Kaya Kardeş'te züccaciye var, ayakkabı var ama burası tabii bizim Hersek Şubesi'nde çok kaliteli bir yer. Aynı zamanda Yüksel Ergün Giyim Dünyası bizim Çelikkaya Selçuklu Şubesi, Yenişehir Şubesi, Süleymaniye Şubesi'nde de var bu arkadaşlar.
Evet.
Aynı şekilde Züccaciye'de Kaya Kardeşler'de bütün şubelerde var.
Çok güzel. Evet.
Burada biz bu arkadaşlara Kaya Kardeşler ve Yüksel Ergün firmasına teşekkür ediyorum. Biz de Çelikkayalar'a partnerlik yaptığı için hayırlı işler diyorum herkese.
Eyvallah. Bir de el sallayalım çocuklar şöyle.
El sallayalım hadi.
Hadi bir şeker açmışsın. Şekere bakalım.
Hadi bakalım hadi.
Ali abi şeker bölümünü açmışsın.
Evet. Şeker bölümünü açtık. Değerli KONTV izleyicileri, şu an yemeği sofra başında bizi izleyenler, bayram haftasına girdik. Tüm Çelikkayalar Şubesi'nde bayram şekeri lokumlar tezgahlar açılmıştır. Taze taze. Tüm lokumlar geldi ve bayram şekerleri geldi.
Gayet de güzel olmuş valla çocukluğumuzda.
Gayet çok güzel oldu.
Aa hoş olmuş.
Şekerlerinizi bir an önce alın. Çok kalabalığa kalmayın fazla. Fiyatlar uygun.
Bardakçı zeytinyağı.
950 TL yerine 799.
Bardakçı kalitesiyle sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Ne var? Ülker kremalı bisküvi çeşitleri. Bu mu oluyor efendim? Rondo.
Evet efendim.
Kaç gram bu?
488 gram 44 lira 99 kuruş yerine
34. Evet, bunu da söyledik. Sıra diğer bir ürüne geçiyoruz. Ne var? Aynes tost peyniri var.
tost peyniri 600 gram.
Görebilir miyiz? Bunlar mı Aynes kalitesi?
Evet.
Hemen belli oluyor Aynes kalitesi. 600 grammış.
600 gram tost peyniri 144.90 yerine 128. Süper Fresh mısır 3 çarpı 200 gram, yani toplamda 600 gram 59.99 yerine 44 44.
Hüseyin abi böyle sen de havaya girdin yani bir anda <laughs> alınca.
Dalin bebek şampuanı 84.95 yerine 74. Teno havlu 12'li 89.95 yerine 79 79. Aferin çocuklar.
Hadi bir el sallayın, sonra dışarıda kapatalım.
<laughs>
Evet Ali abi, bugün Hersek şubesindeydik, Hersek'te.
Bugün Ersek Şubesi'nde bir yayının sonuna geldik.
Yarın nerede olacağız?
Yarın Şekertekke Şubesi'ndeyiz.
Yani orada 3 şube olunca kafa karışıyor. Bugün de onu söylediler.
Evet, o da Şekerpak, Şekertekke Şubesi.
İlk olan. İlk şubemiz olan.
İlk şubedeyiz yarın, evet.
O herkesin bildiği, duraklarda bildiği yer.
Evet, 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 orada evet.
Peki arkadaşlar 1 2 3 deyince bir hayırlı Ramazanlar diyelim.
Hadi bakalım.
Burası inlesin. Oradaki aileler de hayırlı Ramazanlar desin her yerde. 1 2 3.
Evet. Yarın Şekertekke'de görüşmek üzere. Bekliyoruz hepinizi.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sundu.